Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir günün sorusuyla beraberiz. Benim sevdiğim, uğraşmayı, çözmeyi sevdiğim bir soru tipi bu. Çarpanlara ayırma, özdeşlik bilgisi içeren bir soru tipi. Hani kimi matematik öğretmeni, kimi matematikçi geometriyi sever, kimisi farklı alanlarda uğraşmayı sever. Ben de bu soru tarzlarını seviyorum açıkçası. Sizin de keyif alacağınızı düşündüğüm bir soru. Evet, geliştirici ve güzel bir soru. Bakın zor gözüküyor ama emin olun siz de çözümü incelediğinizde o kadar da zor olmadığını ne yapacaksınız? İkna olacaksınız. Şöyle yapalım soruyu. Soru verilmiş. bir artı A, bir artı B ve A artı B çarpımı iki bin yirmi iki. A küp artı B küpü bin dokuz yüz otuz üç olarak veriyor. A artı B toplamını bul bize diyor. Ben şöyle yaklaştım sevgili arkadaşlar soruya. Farklı yaklaşımlar olabilir. Şu bir artı A'yı bir artı B'nin üzerine bir dağıtalım bakalım önce, tamam mı? Ne oluşacak orada ben o işlemi yaptıktan sonra? Bak şöyle bir şey oluşacak. bir artı B artı A artı A çarpı B. Yanında A artı B var. iki bin yirmi ikiye eşit şekilde dursun. Şimdi burada şuradaki B artı A'yı bir de ben A artı B olarak şöyle parantezleyerek yazmak istiyorum. A çarpı B ve A artı B iki bin yirmi ikiye eşit beni bekler. Bu kez ne yapacağım biliyor musunuz? Bu kez şunu yapacağım. Bu dışarıdaki A artı B'yi şuraya doğru dağıtıp ve şöyle bir ifade elde edeceğim. A artı B artı A artı B ile A artı B'nin çarpımı A artı B'nin karesi yapacak. Artı A B çarpı A artı B. Peki yine iki bin yirmi ikiye eşit. Buraya kadar hemfikirizdir diye düşünüyorum. Burada şunu ele alın. Bakın şurada A B çarpı A artı B var. Bu A B'yi buraya dağıtacak olursanız şurası dursun. A artı B artı A artı B'nin karesi artı, bak ne oluşuyor burada? Bir A kare B var. Bir de A B kare var. Çok güzel. Eşittir iki bin yirmi iki. E şimdi şurada kafanı kaldır, bir soruyu bir kolaçan et. A kare B, A B kare. Tamam, bir yerden tanıdık geliyor bana bu, değil mi? E, A küp artı B küp de var burada bin dokuz yüz otuz üç. E demek ki sen ne yapacaksın? Küp toplamına doğru şöyle yavaş yavaş bir düşüneceksin. O ihtimali satın alacaksın artık. Acaba diyeceksin ki ben A artı B'nin küpünü bir açsam mı, incelesem mi? Bana orada işe yarar bir şeyler olur mu diye düşüneceksin. Onu yapmadan önce veya şöyle göstereyim. Onu yapayım, öyle geçiş yapalım, daha güzel olacak. Bak şimdi burada gel bağımsız olarak A artı B'nin küpünü bir incele. Ne olacak orada A artı B'nin kübü? Şöyle bir şey bak. Nasıl açıyorduk A artı B'nin kübünü? Birincinin kübü A küp artı üç A kare B, değil mi? Artı üç A B kare artı B küp. Güzel. E zaten sen A küp artı B küp soru sana bin dokuz yüz otuz üç diye veriyor. Burası bin dokuz yüz otuz üç. Şurayı sevgili arkadaşlar bakın üç A kare B artı üç A B kare diyor ya. Burayı üç parantezine al. Ne elde ediyorsun? Bak A kare B artı A B kare. E çok iyi, çok güzel. Nesi güzel hocam? Şöyle bir güzelliği oluştu. Bak şurada A kare B ve A B kareyi yalnız bırakırsan şu arkadaşları karşıya atarak şöyle bir şey elde edeceksin bak.
A kare B artı A B kareyi yalnız bırak. iki bin yirmi ikinin yanına yolla bu arkadaşları. Eksi bir tane A artı B var burada. Eksi A artı B'nin karesi. Şimdi şuna yıldız koydum, tamam mı? Bunu götür tam burada yerine yaz. Son aşamaya geldi artık soru. Bitiriyoruz soruyu. A artı B'nin kübü eşittir. Bunları böyle düzgün düzgün yazmak lazım arkadaşlar. Diğer türlü tabii ki savruk yazarsanız, dağınık yazarsanız bazı şeylerde zorlanabiliriz. Ama ben sizin de zamanla bu yeteneği, bu meziyeti kazanacağınızı düşünüyorum. Bundan hiç şüphem yok. E buradan bak iki bin yirmi iki eksi A artı B eksi A artı B'nin karesi çıkıyor değil mi? Çıkıyor. Güzel. A artı B'nin karesi. Şimdi bak bana zaten A artı B lazım değil mi? Evet. O zaman şuradaki A artı B'ye X, buradaki A artı B'ye de X, buradaki A artı B'ye de X. Şöyle ifadeyi rahatlat. Nefes alsın ifade. Ne oldu bak? X küp bin dokuz yüz otuz üç artı üç ile iki bin yirmi ikiyi çarptım. altı bin altmış altı eksi nasıl geliyor bak görüyor musun? Çorap söküğü gibi geliyor. Eksi üç x kare. Al bu eksi üç x ile eksi üç x kareyi x küpün yanına. X küp artı üç x kare artı üç x eşittir. Şurada bir boşluk bırak. Ne oldu? yedi bin dokuz yüz doksan dokuz şu ikisinin toplamı. Ne eksik hocam? bir eksik. Her iki tarafa bir ekledin. Sana burada oluştu x artı birin kübü. Karşı tarafta bak bir şeyin kübü sekiz bin. Neyin kübü bu? yirminin kübü. Demek ki senin x artı birin yani a değerin neymiş? X artı bir yirmiye eşitmiş. Yazdım. X artı biri yirmiye. X'i buradan on dokuz. Kime x dedik? A artı B'ye. Demek ki A artı B kaçmış arkadaşlar? on dokuzmuş. Gördünüz mü? Bakın ne yaptık? Soruya adım adım yaklaştık ve çözdük. Evet, tabii ki buradan kalkıp sınavda çıkacağı iddiasında değilim. Ama bunu e, her videoda söylüyorum. Her soru e, üniversite sınavında çözüle, sorulur diye çözülmez. Bu sorularda bize farklı kazanımlar sağlar. Buralardaki e, zihninizin açılması, bu soruların sizde yarattığı e, kavram haritanızdaki genişleme o soruları çözmenize fayda sağlar, olumlu katkı sağlar sevgili arkadaşlar. Yine zaten ben e, sınavda çöz sorulma potansiyeli yüksek soruları da günün sorusu olarak paylaşmaya devam edeceğim. E, o soruları kaçırmak istemiyorsanız e, kanala abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum. Yeni sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.